Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, ben Ömer. Artık kaç aydır video atmayan ben. <laughs> Evet, 2 ay falan oldu. <laughs> Bugün Stumble Guys oynayacağız. Hemen video atıldım. Atıldım ne ya? Tamam hadi şimdi. <laughs> İşte Stumble Guys oynayacağız. Öyle yani. Bu arada abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Yoksa bu sizi yer vallahi bak yer. Aman geçelim. Geçiyoruz. Evet, evet. Kaç oynuyoruz? Yes sir. <laughs> Koşuyor bu. Koşuyor. Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Çok iyi bekliyoruz. Galiba bu 10 kere çektiğim videolardan bir tanesi. Yani 10 kere derken şöyle. Yani şu an bu videoyu izliyorsunuz ya. Yani o atmadığım videolar en az 15 tane falan vardır yani. Yani arka kamera arkası işte, neyse hadi. Bekliyorum. Olmuyor. Doberman bu. <laughs> Doberman. <laughs> Mük. Bu arada niye video atmadığımın sebebi parmağım kırık. Evet, sol elim kolumdaki parmağım kırık. Onun için video atamıyordum. Yani kolumu komple alçağa aldılar. Dibinden kırılmış parmağın. Serçe parmağımın. Uy, hiç sevmedim yani. <laughs> Uy, hamsi style. Evet. Koş Doberman köpek. Gebereceğiz ama neyse. Hadi. Olmadı. Olmadı be cam. Bir gitsin şu adamlar. Hadi hadi hadi. Bu arada Stumble Guys bayağıdır oynamıyorum. Lan gebereceğim ha. Tamam tamam. Bu arada çok bağırdıysam kulağınız ölebilir. Onun için alışın yani. <laughs> Hayır gebereceğim. Hayır hayır, gebermek istemiyorum. Hayır. Heh. Tamam. Esra galiba kaybettik. Sıkıntı yok. Bizim Allah'ımız var. Hayır. Takıldım buraya. Hayır, düşeceğim. Evet, çok kötü oldu. Kaybettik. Temiz kaybettik bu arada. Bitti. Kaybettik. Ben diğer maça gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer maça geldik. Bu arada niye kestim falan, reklam olduğu için. İşte öyle. Yani ne var oğlum? Evet. Doberman. <laughs> Ne gördüm bacım? Bu videoyu abone olmayıp like atmayı Bilmiyorum ne olsun. Ağzına fare girsin. <laughs> Evet. Ağzına fare girsin. Bu videoda abone olup like atmayanların. Abone olup like atanlara bilmiyorum. Onlar da bir kıyak geçelim. İnşallah bilmiyorum. Hafta sonları iyi geçer. <laughs> İyi geçmiştir. Evet. Ben şimdi <laughs> öğreneceğim ya. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hadi güzel bir şey. Şu lazer mazer şey gelsin. Yine aynı şey geldi. Bu sefer bitti ama sen. Bu sefer alacağım bunu. İnşallah. Bence kaybedeceğiz de neyse. Ben bu sefer Esselam'ı yine okuyun. Çok adam var. Nerede? Nerede? But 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 ses çıkıyor. Esselam. Selam aleyküm. <laughs> Hadi koş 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 koş. Ha gülüyor lan bize. Sen kime gülüyorsun lan? Sen kime gülüyorsun lan? Biz Ankara bebesiyiz lan. Biz Giresun bebesiyiz lan. <laughs> Ağlıyorlar. Tuttu beni. At ay düşme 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 yeter bana. Koş. Run. İnşallah düşmeyiz burada. Şu ağzımı açtım. İçinden gidiyorum. Oley kazandık. Oley oley oley. Evet. Kazandık. Sonunda kazandık. İnşallah birinci olacağız. Hadi bakalım. Gamers 2 bu ne lan? İstanbul. Bak hadi. Hadi bunlar şimdi gitsin. Görüşürüz. Hadi görüşürüz ama. Kamikaze ne demek lan? Aa bak seviniyoruz şurada. Seviniyoruz. Evet şimdi yeni maç hadi. Hadi şu lazerli şey gelsin. Lazerli şey de çok iyi. Uy ben bunu istemiyorum. <laughs> Niye mi uy dedim. Trabzonluyum ben galiba. Trabzon değilim ben. Arkamdaki adamın kıyafeti neymiş lan? Kostümü. Gebereceğiz ama neyse. Hayır, hayır. Ya ben mal mıyım ya? Ben bu sefer gittim bence. Gittim GG'yim ben. Ben yine gittim ya. Uf. Ya ben GG'yim, ben gittim. Ben buyum.
Tamam bari oraya. Tamam. Aa, kaybettik oğlum. %100 kaybettik. Aga be. Bugün birinci olmaya çalışacağız. Olamayacağız. Tamamen durdurup yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi adam kostüm değiştirdim. Diğeri çok kötüydü çünkü. Ormanda. Ben Yeti aldım. Yeti'ye benziyor. Oha. Oha, Yeti'ye benziyor lan. Vay anasını. Bekliyoruz. Koşuyor bu paytak paytak. Kafasında şey var. Dondurma külahı. <laughs> Maviye boyanmış dondurma külahı var kafasında Yeti'nin. Ne bakıyorsun bize lan? Ne bakıyorsun oğlum? Kurabiye var, çöp var. Ne bakıyorsun Allah? Tamam. Evet oldu. Hadi bakalım. Haydi hocam, mucize bekliyoruz. Bekliyoruz hala. Hala bekliyoruz. Arda abi. Aha. Hiç. Tamam, bu fena değil. Ben bunu inşallah bir şeyler yaparım. Bu arada ben eskiden oynuyordum zaten. Onun için bu kadar şeylerim var da, kostümlerim. Ama unutmuşum oyunu. Oynayamıyorum artık. Bağırıyor bunlar diye. Koş. GG sensin GG. Ben niye GG olayım kardeş? O GG olacak. <laughs> İnşallah gebermeyiz. Son anda of, süper oldum resmen. Ben burada kaybettim. Fakeledim. Fakeledim. Koş. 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 10 kişi orada var, 10 kişi burada. Ya of. Hadi hadi hadi. Hadi hadi boya. Ya hayır. Kaybettik. Kesin kaybettik. Yok, şansımız yok, kaybettik. Yine sela. Yine sela. Yine selamımızı okudular arkadaşlar. Ama yine durdurup geliyorum maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi yine durdurup geldim. Bu arada yani durduracağım çünkü yani ne yapalım, reklam çıkıyor. Telif falan yeriz. Oğlum, telif miydi neydi ya? Sarı dolar mıydı neydi o? Belki yani. Onun için yani telif falan yiyebiliriz onun için. Reklamı şey yapacağım. Keseceğim yani. Yani onun için kusuruma bakmayın. Evet, bekliyoruz hala. Bu burada koşuyor.
Bu arada yani video atmam artık şöyle bir şey olabilir. Yani videoya beğeni ve abone olursanız, abone olup like atarsanız yeni videolar gelecek. Yani şu an yani kanalımız çok abone olmadığı için yani kanalımıza herhalde 3 <laughs> yani 3 beğeni falan, 3-4 beğeni falan gelirse yeni video atacağım. Yani bu arada biraz daha çok beğeni atarsınız bunu seri falan yapabilirsiniz de. Yani yine oynayabilirim. Beğenirsiniz. Yani evet. Oy, ben burada çok güzel çirkeflik yaparım. Hiç de düşman şimdi bize. Arkada gıt gıt gıdak var. Şimdi koş. Tavuk. Düşeceğim. Hadi itiklemeyin. İtiklemeyin beni. Şurada en az 10.000 kişi var. Aha. Koş. Lan ne vuruyorsunuz bana? Atladım son anda, son anda, son anda. Vallahi ölüyorduk az daha. Tamam, hadi birinci olacağız inşallah. İnşallah birinci oluruz. Biz buradayız. Seviniyoruz. Yes sir. Ersin mutlu, Ersin mutlu, Ersin mutlu. Evet, Ersin çok mutlu. Şirin adam var lan orada. Şirin adam. Çok çok sevindik galiba. <laughs> Tam oldu. Evet. Hadi lazerle. Hadi, hadi lazer. Lütfen lazerle. <laughs> Hiç sevmedim. Ya tutarsa belki yapabiliriz. Kaybettim kesin ama neyse hadi bakalım. Ben burada şu malların düşmesini bekleyeceğim. Ah tamam. Tamam. Yes sir. Ya malsanız bana ne dayı. Oy son anda atladım. Oy son anda. Ben kazanabilirim. Hayır. Ne yapıyorum ben ya? Olmadı bence. Hadi. Hadi. Uy, hadi. Belki, belki, belki. Hayır, ne yaptım ben ya? Adam vuracak zannettim. Hayır ya. Kaybettik bence. En arkada kaldım.
Hayır, hayır. Aa, buradaymışım. Hayır, ölme, hayır. Hayır, hayır, 3 kişi, hayır, hayır. Kaybettik ya. Tamam. Şimdi son maç oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet, yeniden kesiyorum. Evet arkadaşlar. Yeniden değiştirdim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şeytan mı ne lan bu? Şeytan kırmızıdır. <laughs> Bu niye siyah? Seni hiç alakadar etmez. <laughs> Tamamdır. Evet, son maçımız şimdi. Bu arada birinci olamadık hala. Ersin düzgün. Ya bari son tura falan gelseydik. Şimdi yine aynısı. Yeniden kaybedeceğiz galiba ama sen belki. Tutarsa <laughs> yani yine o arkada güzel kıyafetli adam var. Hadi hadi hocam. Mozari oraya. Lan tiklediler beni orada. Ay, tiklediler beni ya. Tamam. Tamam, çok iyi. Koş. Bekle. Zıpla. Yardır zıpla. Yardır koş. Hayır. Tamam, son anda düşmedik. Tamam. Koş. Hadi. Yes. Yes. Aa, orada düştü. Tat düşmemiş. Ve kazandık. Galiba 14. olduk. Yok, 15. olduk. Bakalım neredeyse şuradayız. Tamam. Aha, güzel kostüm adam düştü. Civcive bak. İki tane var. Evet. Belki son turda birinci olabiliriz. Ya tutarsa. Aha, lazerli. Yes. Yes. En sevdiğim. Dur, oyun donmasın. Tamam. Lazerli de iyiyimdir biraz. Tamam. Hayır. Lan ben düştüm. Ya of. Adamları da beni şey yaptı ya. Tamam arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok ama çok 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 teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olun ha. Bye bye o zaman be. Hadi görüşürüz.